Merhaba çocuklar. Bugün sizlere Fen Bilimleri dersinden bitkilerin yaşam döngüsü konusunu anlatacağım. Ama öncelikle varlıklar kaça ayrılıyordu? Bir hatırlayalım. Varlıklar ikiye ayrılıyordu. Bir, canlı varlıklar. İki, cansız varlıklar. Peki canlı varlıklar kaça ayrılıyordu? Bitkiler ve hayvanlar olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Cansız varlıklar hava, su ve toprak olmak üzere üçe ayrılıyordu. Şimdi asıl konumuz olan yaşam döngüsü nedir? Canlılar dünyaya geldikten bir süre sonra büyür, gelişir, çoğalır ve daha sonra ölür. Biz bu duruma yaşam döngüsü diyoruz. Bitkiler genellikle tohumlama yöntemiyle çoğalırlar. Tohum ekme işlemi gerçekleştikten sonra çimlenir. Çimlendikten sonra genç bitki dediğimiz fide durumuna geçer. Daha sonra yetişkin bitki durumuna geçer ve tohum olarak yaşam döngüsünü tamamlar. Şimdi bununla ilgili kısa bir videomuz var. İzleyelim.
Tekrar merhaba çocuklar. Ee, şimdi sizlerden bitkilerin yaşam döngüsünü gözlemleyebilmeniz için bir etkinlik yapmanızı isteyeceğim. Bunun için gerekli malzemelerimiz var. Bunlar bir adet yumurta, biraz pamuk, tohum olarak kullanmayı istediğiniz nohut, fasulye, mercimek hangisi olursa tercih sizin ve son olarak su. Etkinliğimizi nasıl mı yapacağız? Öncelikle pamuğumuzun arasına tercih ettiğimiz tohumlardan herhangi bir tanesini yerleştireceğiz. Daha sonra tohum yerleştirilmiş pamuğumuzu yumurtamızın içerisine koyacağız. Ve can suyu dediğimiz suyu yumurtamızın içerisine bir, birazcık boşaltacağız. Ve daha sonra güneş gören bir ortama yumurtamızı bırakacağız. Ve bunu bir hafta on gün boyunca gözlemleyerek çimlenmesini, genç bitki oluşunu, yetişkin bitki oluşunu hepsini gözlemleyerek bir bitkinin yaşam döngüsü nasıl oluyormuş bunu gözlemleyip bana fotoğraflarını atmanızı bekliyorum. Haydi bakalım çocuklar, etkinlik yapma zamanı. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.